Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keloğlan ve Sihirli Kaplumbağa. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde uzak diyarların birinde Keloğlan adında sevimli, akıllı ve bir o kadar da cesur bir delikanlı yaşarmış. Keloğlan annesiyle beraber küçük bir köyde mütevazı bir evde yaşarmış. Fakir ama mutlu bir hayatları varmış. Keloğlan'ın en büyük hayali bir gün köyünü daha iyi bir yer haline getirmekmiş. Bir gün Keloğlan köyün yakınındaki ormanda odun toplarken garip bir ses duymuş. Ses yardım edin, yardım edin diye yankılanmış. Keloğlan sesi takip edip bir ağacın altında küçük bir kaplumbağa bulmuş. Kaplumbağa ormanda yiyecek ararken bir asmanın yoğun dalları arasında kaybolmuş. Küçük ayakları ve sert kabuğuyla dalların arasında geçmeye çalışırken bir anda dengesini kaybedip sıkışmış. Dallardan bir tanesi kaplumbağanın bacaklarına ve kaplumbağanın kabuğunun kenarına dolanmış. Ne kadar çabalasa da bir türlü kurtulamamış. Dallar onu daha da sıkı bir şekilde sarmış ve hareket etmesini engellemiş. Keloğlan kaplumbağayı bu zor durumda görünce hemen yardım etmeye karar vermiş. Yanına yaklaşıp merak etme, seni bu durumdan kurtaracağım demiş. Önce dalların nasıl dolandığını dikkatlice incelemiş. Kaplumbağa korkmuş ve üzgün bir şekilde Keloğlan'a bakıyormuş. Keloğlan kollarını sıvamış ve işe koyulmuş. Dalların birbirine dolanmış halini çözüp kaplumbağayı serbest bırakmak için sabırlı ve dikkatli olması gerektiğini biliyormuş. Önce kaplumbağanın bacaklarına dolanmış olan dallarını çözmeye başlamış. Ellerini yavaşça hareket ettirerek dalları açmış ve kaplumbağanın bacaklarını serbest bırakmış. Sonra kaplumbağanın kabuğuna dolanmış olan dallara geçmiş. Bir yandan kaplumbağayı sakinleştiriyor, bir yandan da dalları dikkatlice çözüyor, koparıyor ve açıyormuş. Keloğlan dalları çözerken ara ara kaplumbağaya gülümseyip cesaret verici sözler söylüyormuş. Az kaldı küçük dostum, seni buradan kurtaracağım demiş. Kaplumbağa Keloğlan'ın sabırlı ve nazik yaklaşımı sayesinde sakinleşmiş ve umutlanmış. Uzun bir uğraşın sonunda Keloğlan son dalı da çözmeyi başarmış. Kaplumbağa nihayet özgürlüğüne kavuşmuş. Keloğlan kaplumbağayı yerden kaldırıp nazikçe onu kabuğunu temizlemiş. Artık özgürsün küçük dostum demiş. Kaplumbağa Keloğlan'a minnettar bir şekilde bakmış. Teşekkür edip Keloğlan demiş. Ben sihirli bir kaplumbağayım ve senin bu iyiliğin karşılığında bırakmayacağım. Sana 3 dilek hakkı veriyorum. Ne istersen dile gerçekleştireceğim. Keloğlan önce şaşırmış ama sonra aklına bir dilek gelmiş. İlk dileğini köyünde herkesin karnı doysun, kimse aç kalmasın olmuş. Kaplumbağa sihirli bir şekilde kabuğundan bir parça parlamış ve dileğin gerçekleştirmiş Keloğlan demiş. Keloğlan eve döndüğünde köy meydanında büyük bir ziyafet verildiğini görmüş. Herkesin yüzü gülüyor, herkes mutluymuş. Annesi Keloğlan bu mucize senin sayende mi oldu diye sormuş. Keloğlan gülümseyerek başını sallamış ama kimseye kaplumbağa bahsetmemiş. O gece Keloğlan'ın rüyasında köyün yaşlıları ona teşekkür edip onun ne kadar büyük bir iyilik yaptığını söylemişler. Ertesi gün Keloğlan yeniden ormana gitmiş. Keloğlan onu bekliyormuş. İkinci dileğin ne olacak Keloğlan demiş. Keloğlan bu sefer köyümüzün yolları düzeltilsin, herkes rahatça yürüyüp gidebilsin demiş. Keloğlan yine parlamış ve Dileği gerçekleşmiş. Köydeki yollar düzelmiş. Herkes rahatça yürüyor, işlerine gidip geliyormuş. İnsanlar köye gelip Keloğlan'la tanışmak ve onunla sohbet etmek istiyorlarmış. Keloğlan herkese yardım etmeyi ve köyün daha güzel hale getirmeyi sürdürmüş. Keloğlan'ın ünü köyün dışına yayılmış. Herkes onun ne kadar iyi bir kalbe sahip olduğunu konuşuyormuş. Keloğlan son dileği için çok düşünmüş. Ne dileyebileceği konusunda kararsız kalmış. Bir gün köyün yakınındaki ormanda dolaşırken kaplumbağa yeniden karşısına çıkmış. Son dileği için hazır mısın Keloğlan diye sormuş. Keloğlan köyünü kötü insanlardan ve tehlikelerden koruyacak bir savunma sistemi istiyorum demiş. Kaplumbağa bu dileği de gerçekleştirmiş ve köyün etrafına görünmüş bir kalkan çekmiş. Bu kalkan sayesinde köyde kimse zarar görmemiş. Herkes huzur içinde yaşamış. Ancak Keloğlan'ın son dileği köyde yeni bir sorun yaratmış. Görünmez kalkan köyü korurken dış dünyayla bağlantıyı da zorlaştırmış. İnsanlar köyden çıkmak zorlaşmışlar. Keloğlan bu duruma fark edince üzülmüş ve kaplumbağanın yanına gitmiş. Dileğimin sonuçları köy için iyi olmadı demiş. Kaplumbağa bu bir ders Keloğlan. Dileklerin sonuçlarını her zaman düşünmelisin demiş. Ama merak etme, sana bir şans daha vereceğim. Son dileğini değiştir. Keloğlan bu fırsatı değerlendirerek köyümüzün dış dünyayla barış içinde yaşamasını ve tehlikelerden korunmasını istiyorum demiş. Kaplumbağa gülümseyerek parlamış ve dileği gerçekleştirmiş. Köyün etrafındaki kalkan kalkmış ama köy dış dünyayla uyum içinde yaşamaya başlamış. Keloğlan kaplumbağaya teşekkür etmiş ve ona veda etmiş. O günden sonra Keloğlan köyün en sevilen sayılan insanı olmuş. Herkes onun hikayelerini dinler, ondan ilham alırmış. Ve Keloğlan sihirli ve kaplumbağa masalı da burada bitmiş. Ancak Keloğlan da her zaman olduğu gibi annesiyle birlikte mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmüş. Her zaman iyilik yapmanın ve düşünerek hareket etmenin önemini anımsamış.